Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Ee, çünkü bunları yapmak zaten, e, eserleri yapmak çok zevkliydi. Kesiyoruz. Evet. Ay kesmiyor, kesmiyor. Biri bana bir şey taksın. <laughs> Biri bana bir şey taksın, kesmiyor. Teşekkürler. Çok sağ olun. Ee, Müzeler Haftası'nın başında benim sergimle açılması, daha önceden de çalıştığım Aydın Müzesi'nde böyle bir sergi açmak beni gerçekten çok mutlu etti. Çünkü ben doğal malzemelerle doğa farkındalığını, tarihi eser farkındalığını oluşturacak arkeolojik alanların ya da doğal bir manzaranın fotoğrafını, daha doğrusu resmini yapıyorum. Ama malzemem bir boya değil, taş, böcek, dal, belki bir böcek, dal, kuru çiçek, birçok şey kullanıyorum. Bundan çok hoşnutum. İnsanların çok ilgisini çekiyor, çok beğeniyorlar. Ben çok mutlu oluyorum bunları yaparken. Ve dediğim gibi en önemlisi bu biraz zorlaşan dünyada doğanın farkına varışımızı, ilişkilerin güzelliği, insanın kendine zaman ayırması, doğal malzemelerle arkeolojik alanlar yapmak, doğadan malzemelerle bir hobi oluşturabilmek, arkeolojik alanların önemini dile getirmek açısından da çok çok mutluyum.
Bir kişiden daha alalım bence. İki kişi. Merhaba, sizin de alabilir miyiz görüşünüzü?
Songül Hanım çok keyifli bir sergi açtı. Daha önceden onun çalışmalarını biliyordum. Bir başka sergide de görmüştüm. E, mesleğiyle doğadaki objeleri o kadar güzel bütünleştirdi ki hem kültürü, hem sanatı, hem arkeolojiyi hem de doğanın dilini anlıyoruz onun eserlerinde. Burada gördüğümüz her şey aslında birçok objeyle yine bütünleştirilebilir ama bu tablolarda da ölümsüzleştirilmiş bizim için. Yani biz bir dal olarak, bir ağaç parçası olarak baktığımız e, bu objelere bir sanat eseri olarak Songül Hoca'nın elinden bir kere daha farklı bir şekilde bakmış oluyoruz. Bence e, bundan sonra doğaya bakışımız da değişmeli. Onlar sadece doğadaki haliyle bize bir şeyler anlatmıyor. Aslında soyut anlamla da onlardan öğreneceğimiz daha başka çok şey var.
O yüzden emeklerine sağlık diyorum Songül Hoca için.
Peki serginin Müzeler Haftalı, Haftası başlangıcında başlaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok doğru bir seçim çünkü e, ilk defa burada biz böyle bir e, sergi görüyoruz ve zaten doğayla bütünleşik bir sergiyi de burada açmış olması, e, yaptığı çalışmalarla da bütünleşmesi tam da konsepte uyar nitelikte. O yüzden çok keyifle dolaşılacak bir sergi. Herkesi bu sergiyi görmek için davet ediyoruz.
Ee, öncelikli olarak e, serginin sahibi e, emekli bir arkeolog ve mesleğinde uzun yıllar çalışmış. Dolayısıyla mesleğiyle birlikte doğayı iyi şekilde analiz etmiş ve bunun sonuçları olarak bu eserler gün yüzüne çıkmış. E, arkeolojiye gönül veren insanların aslında bu sergide olmaları gerekirdi diye düşünüyorum. Çünkü beni de uzun yıllar sonra bu sergi çok heyecanlandırdı. Her bir noktasında farklı bir detayı farklı anılara götürdü. Çocukken insanlar, bizler eskiler daha çok toprakla haşır neşirken orada doğada bulduğu o küçük ot ve çalılıkların aslında bugün burada farklı bir şekilde yorumunu görüyoruz. Bu anlamda beni çok heyecanlandırdı. Ee, Aydın'da fırsatı olan herkesi bu sergiyi görmeye davet ediyorum. Gerçekten görülmesi gereken çok değerli sergilerden bir tanesi. Hem arkadaşımız hem emekli arkeoloğumuz Songül Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Çok muazzam eserler ortaya çıkartmış.
Se- sergi çok sıra dışı. Gerçekten hep e, resim sergisi e, e, gidiyoruz ama bu tür çalışmalar hani çok fazla karşılaştığımız sergi çeşitlerinden değil. E, tabii e, yani hem arkeolog olmasından dolayı e, tarihi e, çok iyi biliyor. E, arkeolojik yapıları, yerleri çok iyi biliyor. E, tabii buna hakim olmak ister istemez doğayla da birleşince çok hani o, e, sıra dışı eserler ortaya çıkmış. Tabii burada kendi yaşadığı kültürünün de e, etkisi var sanırım. Yani böyle bir şeyi seçip bir de e, en çok kendisinin de vurguladığı gibi geri dönüşüm. Hani hem doğada doğal olan şeyleri kullanması hem de işte tarihten günümüze kadar gelmiş olan bir takım kültür öğelerini e, buraya mesela çok güzel yansıtmış. Bu mesela bir arının peteğinin olduğu çıta, çıta denecek şey. İşte eskiden e, halı hala dokunuyor da e, diyelim ki bir elli yüz yıl önce evlerde hemen hemen her evde dokunuyordu. Çünkü insanlar kendi ihtiyaçlarını kendileri karşılıyordu. Bu kadar halı fabrikası, bu kadar dükkan yoktu. O yüzden Anadolu'nun birçok yerinde kilim ya da halılar herkes kendi evinde dokuyordu. Ama tabii bu çok eski. Ee, şey, e, sanatçımızın bildiği bir tarih, onun en azından alanı açısından e, bunu görmüş oluyoruz. Yani demek ki çok önceden de bu şekildeydi. E, bu e, şeyler, dokumalar bu şekilde yapılıyordu. Yine burada mesela bizim iyi dediğimiz, e, iyi olarak kullanılan bir e, yünü in, ip haline getirme aracı. E, onu da oraya ayrıca e, yansıtması çok güzel olmuş. Gerçekten çok sıra dışı. Ama umarım e, çok daha fazla insana e, ulaşır. Ne yazık ki hani bu tür e, çalışmalar e, yani ya çok duyulmuyor, e, duyurma imkanı az oluyor. O yüzden sizin gibi medya kuruluşlarının önemi çok büyük. Sağ olun yani size desteklediğiniz için teşekkür ederiz.